Güzel Sanatlar Fakültemizin puanı yükselmezse fakülteyi kapatma kararı alacağız.
Güzeller güzeli Güzel Sanatlar Fakültemizin biricik dekanı Engin Bey yeni bir drama hocasıyla anlaşıyor.
Ne kadar zamanda pes eder hiç bilemeyiz. O tamamen bu yılki öğrencilerimizin performansına bağlı.
Berna diyesim geliyor ama İffet miydi?
Eğer birlikte çalışacaksak bir fikriniz olmalı.
Sizinle çalışacağım kanısına erken vardınız hanımefendi. Zengin çocuğun ağzının payını veren fakir ama gururlu kız.
Derinle biz bugün bu seçmelere katılacağız şekerim. İnsanlara söyleyebilirsin.
Ve nihayet Mucuk 5 Ocak Perşembe akşamı Show TV'de başlıyor.